Hiç kötü
Arkadaşlar Fatih Davulcu YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Buradan mı yiyeceğim?
Hepinize selamlar, saygılar olsun. Bugün sizlere bir sürprizimiz var. Küçük Kamaz Hasan geldi.
Ha.
Dedesiyle buluşturduk bugün. Gece geldiler. Hasan uyuyordu o zaman.
Ha.
Ee, işte öğleye doğru çıktık
Dedesine.
Değil mi?
geldik biz de. Anam, Berat, Fatıma, Küçük Kamaz Hasan hep beraber.
Böyle ben merak ediyorum.
Ha.
Şimdi videoma başlayalım arkadaşlar.
Ha.
Sen ne oğlum?
Hepinize selamlar, saygılar olsun şimdiden.
Ama biliyor yemesini görüyor musun?
Kıyı yoldayız bugün yine.
Hasan bilir. Tabak nerede Hasan?
Şöyle göstereyim manzarayı sizlere.
Tabakla nerede? Şurada biraz küçük koyacağım. Şundan tabak.
Tabak dolu ya oğlum Hasan.
Her zamanki gibi kara çaydanlıkla çayımız hazır. Babam da çayı demlemiş. Sohbet, muhabbet. Sizlere bir video hazırlayacağız bugün inşallah.
Sen nere lan bu lan?
Evet arkadaşlar, dede torun sohbet muhabbet gördüğünüz gibi
Kastamonu mu bu? Hasan Kastamonu mu lan burası?
Şapkayı bassa şapkayı.
küçük Kamaz Hasan'la büyük Kamaz Hasan yan yana.
Anam ben. Hadi bari dodağım hadi.
<laughs> Şapkası ters dönmüş biraz.
Anam. Anam diyelim de. Dede de oğlum dede de.
Evet, anam da burada arkadaşlar.
Ha. Şimdi çay içeceğiz.
Şimdi masaya bir şeyle hazırlıyor.
Dur, bak bak bak.
Çay içeceğiz.
Berat da burada. Berat sen de böyleydin küçükken.
Baksana oturuşuna.
Ya koca adam oldun maşallah.
Motoru bana sürdüm yanında ya kıyameti kopar diye.
Bir de tıraş olmuş.
Motoru süremiyor mu lan sen?
Hasan sürdü motoru gelirken.
Şapkayı alalım başından.
Yanıma bindi.
Ya şapka.
Dokunma.
İyi iyi dursun bırak. Kafasını.
Dursun şapkası, dokunma.
Garibimin. Küçük garibim benim.
Evet arkadaşlar. Babamın dedesi ismini koymuşmuş. Kamaz Hasan dedemiz rahmetli.
Baktım oğlum da.
Babam da torunun ismini koydu. Bu şekilde devam ediyor gördüğünüz gibi.
Dededen toruna, torundan.
Evet. Ya durmayana
Ne?
Gofret istiyor kız Hasan.
Yiyecek mi oğlum? Bundan mı? Ha.
babamı biraz da yabancıladı hiç görmediği için.
Ha. Dur oğlum. Berat.
Otun lan sıraya.
Sıraya geçirin.
<laughs>
Sıraya geçin lan. Askerlik mi var lan burada?
Evet.
Asker, askerlik mi edeceksin?
Öğrenci babamın öğrenci.
Bunlar öğrenci. Ha?
Bu, bu polis oğlu bu.
Ee?
Bu bir yanık.
Bir top tepeye tutamıyoruz şeydi bağçıkta.
Top oynuyor şimdikten bir görsen baba.
Top oynuyor mu oğlum? Top tap değil mi oğlum sen?
Topu götürmedik de gelirken.
Anam topunu unuttuk mu gelirken?
Maç, maç mı yapıyorsun sen?
Ha?
Hasan yapar ya. Hasan ne diyorsun sen?
Ha.
Ben altı sıra telden atlardım boyum boyum telden.
Dur Fatıma.
Bakalım bu da senin gibi yetişecek mi baba?
Ha.
Oğlum masaya çık lan. Hadi Hasan.
Ha.
Nere lan buralan Hasan?
Dur ama dur.
Anam da otursun Fatıma yanına.
İyi ben de sizinle. Ay. Açık oturalım şöyle de.
<laughs>
Her gün her gün iş.
Yuvarlanırsın Hasan, bak düşersin buralar yokuş.
Bugün de dinlenelim be.
Hasan.
Gel hadi.
Çökemen yer misin Hasan? Ey oğlum kaç tane yedin?
Dur bak bir şey göstereyim baba parmağıyla.
Bak bak.
Ha.
Fatıma büyüdü gayrı, hanım oldu.
Hı.
Hele hareketlere bak.
Ne olacak kızım sen koyuyor.
Nereye gidiyor? Oraya yama yavrum, sen gezemezsin.
Ne diyor durmuyor değil mi?
Koyun açıyorlar Fatih.
He? Hadi hop hop edelim hadi.
Arkadaşlar Hasan bir dakika duramıyor yerinde. Hemen gitmek istiyor.
Gezecek o gider şimdi yuvarlanır şuradan aşağı.
Ev, evde de aynı.
Hasan dada yiyor mu oğlum?
Lan. Lan lan Allah. Kim oğlum o?
Gidiyen işler nasıl? Kazma gibi mi oğlum?
Berat ne diyorsan tek kaldın.
Gördün mü?
Bıyıklarını ne kesmişti diye.
Baksana tıraş olmuş bir de arkadaşlar.
Ya makine kırkıyorum bey bıyıkları sokak balık boyunca.
Emmi diye saçlarımı yaptım da geldim diye. Hasan'a birazdan koyunları da göstereceğiz. Hasan koyunda yatıyor oğlum orada bak.
Me me oğlum me me.
Merlere gidecek mi oğlum? He? Gidecek mi merlere?
Kaç koyun o bakı? Ünzile bir, Aslı iki, Tomaşeker üç.
He. Berat. Dur.
Ya.
İneceğimiş aşağı. Nereye gideceksin bakalım?
Say, say
Şapkalı.
Nereye gideceksin şapkalı?
bakalım koyunları.
Dur.
Koyunları say.
Geleceğim kafana.
Say bakalım bile biliyor.
Dur. Dur. Nereye gidiyorsun diyorsun diye basa basa basa.
Ünzile bir.
Gidiyor.
Tomaşeker üç.
Aman aman aman. Dur geldi. Bunun zoru derdi telefon arkadaşlar. Böyle elinizde bir şey gördüğü zaman.
Ha. Nereye gidiyorsun bakalım, devam et. Hadi.
La o.
Baba
Koyun tutmaydı la o.
Hasan. Nereye gidiyorsun beyefendi?
Tutun gel.
Hikaye. Karalı çaydanlık. Değil mi?
Hasan gördü karalı çaydanlığı.
Nereye gidiyorsun? He? Nereye oğlum? Oraya yama, nereye gidiyorsun? Dur. Fatih. Nereye gidecek Allah aşkına?
Hani
Dur. Dur bakalım. Nereye gidecek? Dur bakalım. Ha. Hadi. Nereye gidiyorsun oğlum?
gidecek bakalım nereye gidiyorsun?
Balık tutmaya gidiyor balık.
Dur. Nereye bakalım? Nereye bura? Yuvarlanıyorum beyefendi. Dur. Dur. Baksana nereye gidiyorsun diyeyim baksana.
Başını almış gidiyor.
Nasıl gelin lan çocuğu lan ne diyor?
<laughs> Babam çocuğu götürün diye arkadaşlar.
Gidin bari dedik.
Gel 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 gel.
Bari be. Tırmandı baş yukarı.
Aşağı gitme oğlum. <laughs> Aşağı gitme Hasan.
Devam et yolun suya düz. He? Neye gidelim? Neye?
Gel adamım sen gel be.
Suya gidelim diye baş aşağı Fatih. Yo yukarı gidelim, merlere gidelim hadi.
Hasan gel Hasan gel.
Hadi merlere bakalım, gözün yiye mi çıkma? Hadi geldiğin gibi çık var be.
Hasan gel balık mı tutmaya gel. Bak dalların içine gel.
Ha, baş aşağı.
<laughs> Aman ana aman.
Nereye oğlum bu ya? He? Nereye gidiyor? Nereye yavrum? Hadi. Hadi bakalım. Çok küçük.
Gidiyor görüyor mu?
Dur. Dur.
Koyuna gidiyor ha.
Dur. Dur. Nereye gidiyor bakalım? Var mı oğlum onları güt var be. Var be yakala onları var be.
Ne der ki Fatih onlar ne der?
Ne oğlum oğlum meğle.
Valla bilmiyorum ki bu korktu bak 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 kaçıyor.
Korktun meğlerden. He? Nereye gidiyor? Motora mı gidiyor?
Kaçtı hemen.
Meğleri tutamadım.
Arkadaşlar koyunlarımızı gölgede yatıyor.
He?
Ya koyunu korkuyor kay.
Tutamadım onları. He?
Meğli oğlum. Meğli. Bağır şunları. Bağır. Meğli diye bağır onları. Hadi. Bağır oğlum. Nereye? Ya. Hadi.
Fatıma ile Berat. <laughs> Yaramazlık ediyorlar.
Ne diyorsun? Hiç geçinme.
Babam da dur, babam da durun susun diyordu.
Hiç geçinmeyelim zaten.
Hayret ya. Yaşları birbirine yakın olunca arkadaşlar.
Gel aç. Gel.
Görüyor musun? Şuraya otur gidelim yanına.
Hasan.
Yoruldum ben.
Hasan.
Niye baş aşağı? Aşağı.
Hasan koyunları da gördü.
Hemen bir gelin hadi çay içelim.
Balık tutamadın Hasan.
Çay içelim oğlum. Gidelim bize çay koysun.
Balık tutabiliyor musun? Af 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 ettin oğlum.
Heh.
Oyunu be dedim oğlum.
Evet. Şapkaya baksana, yan şapka.
Almış başını gidiyor.
Hasan. Nasıl çıkacağım ya?
Ha, Hasan dedesi çay koyuyor bu oğlana sana. Kalk.
Seçeceğim oğlum.
Tabii bak bu oğlan.
Ha diyor.
Hizmet et bu oğlana kalk.
İşinden pazarlıklı. Ha diye. Böyle mi Hasan?
Hmm, güçlü.
Evde bir kere kaçtı mı tutamıyoruz.
Ne? Fatih salıversek nereye gider ki baş aşağı?
Bak bak bak. Bak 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 şapkayı koydum. Hasan. Ana. Değdir kafamı. Ana. Hey.
Bak ben de yaptım.
Dedim o.
Ben de.
Bu da öyle
Öcü.
Bak bak bak.
öyle büyüdü işte.
Öcü.
Tabii canım.
Daha büyümedi de.
Bak bak bak. Benim şap.
Hasan bardaklı nerede? Bak. Uşağı almış bile bak.
Benim şapkayı aldı da kendininkini takıyor.
Ha, o akıllı sade.
Benimkini mi takıyorsun oğlum?
Ya.
Ana. Ha. Onu da mı giyeceksin?
Babamın şapkasını giyiyor.
<laughs> İkisini de giyeceğim diyorlar.
Et götürmeymiş uşaklara gelirken.
Git bu, onu giyeyim mi?
Neyse bugünlük böyle oldu.
Bir dahasını.
Ha?
Bu
Onu da takalım onu.
Yemiyor.
neydi oğlum tokmağı burada?
Yiyor mu? O benim.
Almam diyor oraya. Bere.
Gözün oldu. Yiyor mu?
Ye kızım ye ye.
Ekmek arası.
Et bakalım.
Ye kızım ye. Dur ben şuraya oturayım Hasan'ın yanına düşüverim.
Dur diyor, dur.
Yiyor mu ekmek arası?
Dur Hasan. Hasan. Dedik dedik.
Yiyor mu ekmek arası?
Anam. Şuraya.
Bak.
Arkadaşlar şimdi karalı çaydanlıkla çayımızı dolduracağım.
Bana.
Sohbet, muhabbet.
Gördün mü?
Küçük
Çıkamak Hasan'la.
Evet. Küçük kırmızı.
Hadi çok güzel çivi kalktın.
Küçük kırmızıdan büyük kırmızı.
Babam çay demlemiş arkadaşlar biz gelmeden önce.
Ve Fatih. Gel. Heh.
Kırmızı.
Ne su koyayım?
Şey edelim.
Sıcak sıcak. Dur.
Fatih dökersen Hasan otur.
Şeker nerede? Şeker de ben bu tarafa.
Dur kızım soğumuş. Şeker dökeriz.
Fatma sen otur şuraya gel. Hadi otur.
Otur kızım.
Otur.
Kuyla az kuyla demli çay. Az az. Az kuyla demli çay. Az kuyla. Uşaklı içer.
Kapat Berat, Berat, Berat.
Tamam.
Uşaklı değil mi lazım?
Arkadaşlar çayımız da hazır.
He.
Karalı çaydanlıkta.
He.
Bugün Küçük Hasan'la sohbet, muhabbet bu şekilde.
He.
Ne?
Heh.
Karalı çaydanlık eskilerden gelmiş. Eskiden tüp mü var? Herkes bir, bir kucak odun.
Ya burada.
Tencerenin altına sür değil mi oğlum? Kaynasın.
Sen de mi istiyorsun Hasan çay?
İçecek misin sen de? Otur Fatıma.
Ne oldu kızım?
<laughs>
Fatıma Berat'ı şikayet ediyor. <laughs>
İşleri birbirlerinden kızış.
Ha, traktöre binmiş diye Berat'ı.
Şunu ben takayım kız kız.
Ee, hadi.
<laughs> Oluyor mu? Tak bakalım kafamı. <laughs> Alo.
Yavaş atla diye.
Hasan dövüyor mu? Oh oh. İş acıyor lan Hasan'la. Ah. Hop. Ha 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 ha. Ha ha ha.
Kaç kilo vursan kaç kilo vuruyor.
Ha.
Hasan demişti bu nereye geldim ben diye. <laughs>
Hasan nereye gel? Ha.
Gelemedi ki oğlan.
Yani
Görüyor musun? La yırtıyor la hep yüzüm la. Hop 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 hop.
gece geldi arkadaşlar.
Hop hop.
Tutamıyoruz bu bahçede.
Uçuyor kız.
Topun nerede oğlum? Top nerede? Nerede? Orada mı?
Direktörde değil.
Kumandalı araba gibi iki dakikada gidiyor.
Hmm.
Tıkır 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 evin içinde.
İki küçük kedi. Kumandalı araba gibi. Üstüme yukarı çıkıyorlar tırıl tırıl.
Anne büyüdüler gayrı.
Hasan gel.
Ya.
Hasan gel. Hasan.
Küçük anasız kediyle büyüdüler arkadaşlar.
Hasan.
Anam
Öyle beni gözetliyorlar.
Okuyacağım oğlum.
Öyle senin güzel
Hı.
Hasan'ı okutacağım ben.
He.
inşallah.
Hasan'ı okutacağım.
Sen iyice yaşlanırsın o büyüyene kadar.
Kim yazdı? Yaşla, yaşlanmak da Allah'ın emri.
Fatıma çay mı içiriyor?
Hasan nere lan buraya? Me melerin yanına gelmiş. Koyunların yanına gelmiş.
Ya.
Hasan.
Büyükle küçülüyor.
Koyunları gördüm oğlum bak bak. Diye mele diye orada.
Yani değil mi anne?
Etme kızım et. İşe bileyim.
Büyükle yaşlanıyor, küçükle o büyüyor.
Aferin.
Dünya böyle emanet.
Ya, ağacın açtığı yaprağa benziyor sanki bize.
Senden o, ondan o.
Mesela.
Ya.
Güzel mi? Baba.
Yer yer gömgök mesela. Kasım'da da bir tek yaprak kalmazsa bak.
Öyle.
Çay içiyor Fatıma.
Onunla besliyordu. Ben de seni kirazla besleyeyim değil mi? <laughs> Hop! Allah Hasan. Lan Hasan ne kocaman Onu la, la bizim günümüze böyle yani zelil zebil büyüdük biz hep ya.
Bağır oğlum biraz da bağır, geldi geldi.
Zelil zebil büyüdük. Böyle sepkeni nerede, bilmem dolu nerede.
Ha, anam abayım diyor.
Millet çok eziyetle çekti eskiden.
Ah.
Allah'a şükür bu yıl öyle bir şey olmadı ama.
Ah. Giderdik.
Ha baba. <laughs>
Hava bulutluysa hadi uç tağlıyı. Dört hemen desteği bağla yanı başlarına hemen.
Oo. Hasan tokat atıyor lan sen adama lan.
İçine oturtturduk görgüye sizi.
Tık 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 tık.
Kendir çırpacaksın, kendir bağlayacaksın.
Hasan.
Baktın hava yağmur geliyor, ne edecek?
Kafama kaçarsın.
Mecbur. Karıya bir hurtana geldi de eğer öbürü küçük edersen üstümüze pat devri böyle. Altı yüklendik sırtımıza Fatih. E, tağlı e, kendir ekiyor, ne edecek?
Ama ağaç beşikte büyüyen uşaklıdır. Pehlivan oldu eskiden. Herkes güleş eder.
Hava bulutlu yesi hadi git ye kendi çırpacaksın, ye bağlayacaksın, ye çevireceksin. Sizi gayrı hemen başınıza bir gölge et. Dört desteği bağlı. Dolayısıyla hemen gel içine sizi ev yapar gibi at içine. Gölgede. Bir de hurtana geldi pat üstümüze devrildi. Nerede baksa biz ne keyfi. İnek sağacaksın onlar beşi.
Bak bak. Ha, düşecekler orada.
Ay gel koyunca nerede elinde verince kadar yanı başına yastığı dikerdim, ağzına şişeyi verip bir de bez koydum.
Gel oğlum gel.
Dur gidiyoruz, defter gidiyoruz. O şişe çıkardı, beze akardı. Eme eme öyle uyurdunuz beşikte. Şöyle yanı başına yastık dikerdik hani.
Evet.
Yan yan. Nereye inekle hayvanla göre kapını ona uçacağım, hemen bağlayacağım. İnek sağmaya gideceğim. Beşikte gayrı şişeyi ağzınıza verince eme eme uyurduk gelince kadar. Bunda keyif şimdi baksa.
Fatih ben inek sağıyordum. Anana yardım edeyim dedim.
Gel.
İneğin birinden on sekiz kilosu çıkıyor biliyor musun? İnek bakkaca bir de bir kodu sırt üstü oğlum.
Gel.
Demek ki sen karışmayacaksın baba.
Ya bak on sekiz kilo çıkar inek değil. O güzellikten bakın şöyle.
Gel. Gidelim emmi gidelim.
Kermeç pazarında bitirin.
Abi gidelim abi abi. Abiye gidelim gel.
O zamanın parasını üç bin dört yüz yetmiş beş liraya aldım ben mi? İnek bura boydu. Ben boydu. Düve, çiğ düve.
Su içelim gel. Su.
Ya ben hiç inek sağmadım. Yani memiye asıldım mı ne ettiğimiz inek şart depince bir daha altına oturttum adananı.
Heh.
Kayar Kastamonu'ya götürdüm sattım. Düvesi.
Bazı hayvan sağdırmıyor kendini. Şimdi arkadaşlar alıyorsun hayvanın huyunu suyunu
Ya huylandı işte bir kere.
Biz ne inekle sağırdık Fatih.
bilmeyince dışarıdan. Yani huyunu suyunu bilmeyince hayvan tekme atıyor bir şey diye sağdırmıyor.
Köyde kimse de... Kulağında kalır mı Hasan?
En birinci inekler aldım ben ya.
Ha?
Süt inek.
Ha? Küpe takmadım oğluma, kulağına.
O zamanlar tabi süt para etmiyordu. Çok azdı arkadaşlar. Yem parasını karşılamıyordu yani.
Tabii.
Şimdi iyi yani hayvancılık e, süt bakımından iyi gerçekten de.
Kulağına. Ne oldu?
Benim çocukluğumda o zamanları süt bir para tutmuyordu.
Hani kızım?
Ya şimdi zaten inekten ineğin bir bızağısı artar.
Ha, bayrağımız orada. Kocaman bayrak takacağız buraya.
Hani oğlum sütten para kazandım diyen beslersin.
Niye yiyecek sütler?
Burası da yanında büyüyor değil mi anne?
Ya yine tabii yine sütünün parasıyla yiyeceğini alırsın zaten bızağı artarsa yani o da yeter. Değil mi?
Evet.
Yetiyor tabii, emek verecek yemek oluyor. İlla ki emek verecek. Değil mi oğlum? Şunu emek... Ha, bayrağı gösteriyor.
Hasan Hasan.
Emmisi buraya büyük bayrak götürelim bir daha.
Bayrağı görmüş, al bayrağı orada.
Ha baksana.
Al bayrağa bakarsın.
Orada mı oğlum?
Hasan korkma sönmez.
Vay, kim dikmiş onu?
Ne?
Ya.
Ne?
Ha, okulda böyle bayrak çekerdik değil mi oğlum, böyle ipine?
Gördü arkadaşlar.
Çekelim buraya bir bayrak. He?
Bayrağı alıvermiş babası.
Ha? Bayrağı gördü lan oradan o. Hani oğlum bayrağımız nerede? Göster. Anam. Emmisi oraya büyük bayrak aldı gel emi.
Tamam anne.
Ha, bak gördü orada, <laughs> baksana onu. Kim dikmiş oğlum oraya onu? Bak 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 emmisi bak orada.
Hasan dede dikti, Hasan dede.
Eee şanlı bayrağım. Dalgalan. He? Nerede? Hadi bakalım meğerlere baktı gel ver bakalım. He?
Yemeğlere bakalım.
He. Hele. Bay
Olacak Hasan. O Hasan o.
Hadi.
Hasan polis olacak mı oğlum sen?
He?
Estağfurullah.
O bayrak zoru derdi onu. Ha. Nereden gelmiş oğlum oraya? Kim dikmiş onu?
Hasan dedi ki.
He? Kim dikmiş yavrum onu?
Dede de.
Bak bayrağını benim oğlum nasıl biliyor, görüyor musun?
Hasan.
Oğlum.
Hasan.
Şşt,
Hasan.
Ya. Bu vatan bizim değil mi oğlum?
Gördün mü oğlum bayrağı? Gördün mü oğlum?
Heh. Hadi. Nereye? Ne? Alalım mı oradan?
Bak oraya erişeceğim diyoruz.
Alacağım oğlum. Al diye Fatih onu.
Hı.
Baksana. Alacağım oğlum.
Hayret ya.
A köstebek. Küçük köstebek. Gidiyor.
Gidiyor. <laughs>
Gidiyor gidiyor. <laughs>
Nereye gidiyor? Hey hey. Dur.
Gidiyor la.
Bıraksam mı yuvarlağını?
Hasan. Öyle altı yaşıma kadar emmişler anamı la ben. La anam kara bir pamuk koydu buraya. Mamam oğlum emmiş. <laughs>
Ya bu bir alemsin ya.
Ya
Geçen de İstanbul'dan bir dişçi abi aradı. Çok selam var.
Kim?
Hasan emmime selam söyledi.
Kim aradı?
Diş doktoruymuş kendisi.
Çok selamlar olsun benden de ona.
Hasan emmim dedi dişleri dedi sapasağlam bakayım ben buradan dedi videolarda dedi.
<laughs> Ama ben de yemek yiyince soğuk su içmeyeceksin arkasından. Dişlerin mefedonu. Ne oluyor? Dişler, dişlerin dipleri çatlama yapıyor. Sıcak yemeği yiyince birden. Adam havıl havıl yiyecek şey dayanın suyu arkasından o dişler mef olur işte. Ondan oluyor en çok. Sıcak şey yediğin zaman dikkat edeceksin kendine. Böyle havul havul suyu içivermeyeceksin, buz gibi suyu.
O iyi gelmez yani. Yani basasıya kutuda kırar. Ha.
Aman bak dikkat et kendine dur.
Bak ha. Ha. Kırmamışsın bak.
Dur. Ne haber?
Fatih ben basası.
Sana hoş geldiniz.
Vallahi çatır çatır kırınca.
Ha.
Hay maşallah.
Zeytinin şeyini sınadım deminden çattı dağıttım.
<laughs> Vakit geçmeyince burada zeytin.
Vakit geçmeyince zeytinin şeyini kırdım.
Kendim deniyorsun burada.
<laughs>
Hasan burada kendim deniyorsun. Neydi biliyorsun diye.
Dişlerim.
İyi.
Boy taşa sazan tutmaya için. Isırınca yani zapt edebiliyor mu burnundan değil şeyini.
Ha. Anam tekkesi de burada oğlum anam. Anam ayakkabıları da var.
Fatih bir kere sazan tutmaya gidelim baba.
Emmisi.
Balık
İnşallah bu.
Ha.
neyle tutuluyormuş sen de beni çek orada. Balık neyle tutuluyormuş bak bir kere. üç dört metre yerden alayım geleyim balık.
Pas mı olmuştu oğlum?
Arkadaşlar burnunda tütüyor babamın. Kaç senedir gidemedi.
Pas mı olmuştu oğlum bunlar?
Valla koyunların yüzünden balığa gidemiyor ya.
Git.
Zevk için giderim. Çayla ırmaklara dalmak için, derin yerlere yüzmek için yani. Onun için yani.
Ah.
Yoksa ki ben yemek, balığı yemek için gitmem ya.
Ah, hadi gel.
Şu kadar bir balık yerim ben o kadar.
Hadi şunu dövme. Hadi tut. Tut oğlum.
Yerim de yani o kadar. Çok yemem yani.
Ha?
Adam ne balık yiyen, ne
Geldiği zaman arkadaşlar eskiden babam
Fatih.
balık yiyen
götürdü.
Şuna
insanlar var ya.
Yani.
baksana çıkıyor şey yukarı.
Ama kışın balık yerin.
Köstebek.
Palamutları yerin kışın.
Çık köstebek.
Acık.
Palamut defol.
Acık acık.
Hamsi, palamut değil mi?
Nereye çıkıyorsun oraya?
Aa, hamsiyi buğulama yaptı mı çok severim.
E? Bağır Berat'a bağır. Berat bak hele diye gel buraya gel.
Hasan! Hasan balığa gidelim mi?
Yine düşürdüm,
Anam, anam.
Bak bak Berat'a
yine
Ne diyor ona? Ele diyor lan ağabeyisine.
bağırıyor oradan. Berat'a bağırıyor.
Keyfi yerinde.
Ağabeyine bak, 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 bak.
Gel abisi gel.
Bak Berat ne diyor sana bak.
Gel abisi gel gel. Bağır oğlum gel de gel de gel
Abi de oğlum, abi de.
Yere
de.
Sen de ne oldu ben polis olacağım de oğlum.
düşürdüm, gelemiyorum, yere düşürdüm, yere düşürdüm, yere düşürdüm, yere düşürdüm.
Sen de ne oldu polis olacağım ben de. Komutan olacağım ben de.
Eski şart.
Merhaba sen. Hasan merhaba. Merhaba sen. Üç. Merhaba sen. Merhaba. Merhaba sen. Hasan merhaba. Hasan merhaba.
Hiç kimse yaramıyor basane. Duruyor bizine.
Benden hepsi durar onlara.
Hasan merhaba. Merhaba Hasan.
Onlar hiç.
Hasan.
Onları cıkkıda kafanı yine o da kap kaşık makineden çıkanlarını yerleştireyim ben dedi. Tertemiz her yeri temizliyor.
Benim burada mekane yok mu o zaman? <laughs> Burada ben bulaşıkları kendim yıkıyorum. Çaydanlıkta ısınan suyla.
Bir zahmet yıka sen de. Bir zahmet değil mi o?
Benim dört kabım var burada ben.
Ha, oturuyorum burada akşama kadar. Ya. Gelin şimdi temizler evi koy. Ben dedim bunları avuduysan sen de işleri gör.
Benim mezarı yüze yaptım da ben ölünce içinde oturuyorum şöyle.
Arkadaşlar artık veda zamanı. Biz de artık köye doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Anam, Fatıma, Berat, Hasan.
Çocuklar epey gezdirdik, eğledik.
Sıcak hava ya.
Çocukları biraz gezdirdik. Babam torunlarını da görmüş oldu. Geçen de takipçilerimiz demişler ki bu kıyı yolda mı yatıyor Hasan emmi orada mı kalıyor diye. Yok arkadaşlar akşam tabii ki.
Yok ya burada yatılı mı gece ya? Biri daha bağırıyor dedi.
Aa, biz burada e, kalmıyor yani.
Yok canım burada.
Ya ben burada yatar mıyım ya?
Yok.
Koyuna babam gelsin ben geleyim yani. Akşam hemen dönüyoruz geri yani.
Tabii.
Burada yağmurdan saklanmak için o çadırın içinde işte.
Beynim deline çaktı.
Çok şiddetli yağmurlu oldu bu sene.
E, gölgede oturuyor yani orada.
Bak bak motor çalıştırıyor.
Hasan'la Berat da traktöre bindiler.
Motor sürüyorlar baksana onlar.
Haydi Berat.
Gel bizi sele baksa.
Hasan! Motor mu sürüyorsun lan sen?
Başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Hasan!
Şunlara baksana şunlara.
Motorun şeyi yukarıda lan.
Gençlere baksana.
Oynuyor ne basa.
Birine yukarı mı çekmiş ya?
Yok öyle baba.
Bir şey yedi la.
Çalıştıracağım diye uğraşıyor.
Senin uykun gelmedi mi daha Hasan?
Emmi diye bağırıyor. Nereye gelsin?
He? Uykun gelmedi mi daha?
Hele şuna baksana şunu şunu. Nedir bunların araba sevdası araba.
Hmm, Berat dünden meraklı, dünden meraklı. Arkadaşlar Allah'a emanet olun.
Elleme Berat.
Yeni indi o kızım eten indi.
Baş
Herkese selam olsun.
Eten indi kızım. Eten
bütün hepinize
Hayırlı günler
indi kızım.
selam olsun arkadaşlar.
dileriz.
Babamın da buradan selam var sizlere. Şöyle göstereyim babamı da.
Bütün herkese selamlı buradan.
Allah'a emanet olun.
Herkese.
Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.
Sesimizin du sesimizin duyduğu her yere selam olsun.
Hepinize kucak dolusu selam olsun arkadaşlar. Uzaktan yakından herkese.
Herkese selam olsun.